Bu bir başarı hikayesi ve aslında yeni yazılmaya başlıyor. Trabzonspor altyapısında futbola başlayan ve şu anda Fransa'nın Lille takımında forma giyen Yusuf Yazıcı'nın hikayesi bu. Trabzonspor altyapısına sadece 30 saniye içerisinde seçilen ve basamakları adeta tırnaklarıyla kazıyarak çıkan Yusuf Yazıcı son dönemde adından fazlasıyla söz ettiriyor ve Türk futbolu adına umut verici bir performans ortaya koyuyor. Biz bu metni, Yusuf Yazıcı'nın hayat hikayesini sevgili Anıl Caner Topaloğlu kardeşimle metne döktük. O seslendirdi. Kurgusunda Hamza Önder Kuloğlu kardeşim yaptı. Umarım beğenirsiniz, umarım bazı bilgiler edinirsiniz, umarım hoşunuza gider diyelim ve sözü şimdiden Anıl Caner Topaloğlu kardeşime bırakayım.
Eski ismiyle Mezire-i Paçan ya da yeni ismiyle Taşlıgedik Köyü. Hikayemiz Trabzon'un Çaykara ilçesinde başlıyor. Bu coğrafya temiz havası ve muhteşem manzaraları ile cennetten bir köşe olsa da doğal güzellikler konusundaki bonkörlüğünü içinde yaşayanlara kendi hayatlarını kazanma imkanlarını tanıma noktasında sunmaz. Bu topraklarda hemen hemen herkesin hayatını kazanmak için ya okumak için ya çalışmak için zorunlu bir gurbet macerası olur. Ama çocukluğunu burada çetin şartlarda geçirenlerin gurbet yolculukları boyunca ceplerinde taşıdıkları çok kıymetli emanetleri vardır. Burada insanlar mücadeleyi, vazgeçmemeyi, eldeki imkanlara tamah etmeyi daha çocuk yaşta öğrenirler. Her ne yaparlarsa yapsınlar, ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışırlar. Bazıları ise biraz daha fazlasını başarır. Bugün bu topraklardan çıkıp çok büyük işler başarmaya başlamış olan, hem doğduğu toprakları, hem şehrini, hem ülkesini büyük bir başarıyla temsil eden, karşılaştığı tüm olumsuzlukları fırsata çevirmeyi başaran, asla vazgeçmeyen ve en önemlisi asla ben oldum demeden her geçen gün kendini geliştirmek için çabalayan güzel bir adamın, her maçını sanki kendi öz kardeşimiz sahadaymışçasına takip ettiğimiz, her yaşadığı olumsuzlukta kederlenip her başarısından gururlandığımız Yusuf Yazıcı'nın hikayesini anlatacağım. Yusuf, İnşaat işlerinde çalışan ve işi gereği sürekli şehir dışına çıkması gereken bir baba ile ev hanımı bir annenin üç oğlundan biridir. Yaz aylarını anneannesiyle yaylalarda çobanlık yaparak geçiren Yusuf, kış aylarında Trabzon'un Avni Aker Stadı manzaralı namı dünyaya yayılmış meşhur mahallesi Erdoğdu'da ikamet eder. Yusuf'un hayatına dair hatırladığı ilk anılarının amatör olarak futbol oynayan abisinin maçlarını takip edişi olmasından hareketle futbol ve Trabzonspor ile tanışma dönemini kendisini bildi bileli diye tanımlamak yanlış olmaz.
Olmadı.
Henüz 8 yaşında Trabzonspor seçmelerine katılan Yusuf, seçme başlar başlamaz Santa'dan aldığı topla herkesi çalımlayıp golünü atar. Seçme için görevli antrenörlerin düdüğü çalıp kendisini oyundan almaları üzerine de haksızlığa uğradığını düşünerek ağlamaya başlar. Kaybettiği için değil, haksızlığa uğradığını hissettiği için ağlamak. Ne güzel bir Trabzonspor taraftarı tanımı.
Trabzon gibi Türkiye'nin Brezilya'sı denen, daha sonraları Trabzonspor şortu ve kaprisi ile ülkenin dört bir yanında tüm halı sahalara damgasını vuran o saf yetenekli yüzlerce alternatifin arasından 20 saniyelik bir performansla sıyrılmayı başaran Yusuf henüz 8 yaşında Trabzonspor altyapısına dahil olur ve o büyük yolculuğuna başlar. Yusuf çıktığı bu yolculukta yalnız değildir. Gerçek bir futbol sever ve kariyeri boyunca kendisine her zaman destek olan babası ve abisi yine yanındadır. Annesi de her Trabzonlu anne gibi ilk başta oğlunun futbolcu olmasından ziyade okumasını istese ve bunu hep söylese de Yusuf'un futbol tutkusunun önünde durmaz. Önünde durmadığı gibi altyapı yıllarında fiziksel yetersizliğini kendisine dert eden oğlunu her gün ballı sütleri zorla içirerek, çiğ yumurtalar yedirerek besler. Zaten Yusuf'un hikayesinin en güzel kısmı da yıllar geçtikçe şöhret basamaklarını tırmanırken ailesini ve yetiştiği toprakları bir an olsun arka plana atmamış olmasıdır. Küçük yaşta Trabzonspor altyapısına seçilmek şehirde her çocuk için oldukça prestijli bir durum olsa da yolun sonunda profesyonel oyuncu olmayı başarmak ve Trabzonspor ile resmi maça çıkmak da bir o kadar zordur. Yusuf da bir yandan altyapıda eğitimine devam ederken bir yandan Erdoğdu Lisesi'nde eğitim öğretim yaşantısına devam eder ve onun hayatının en önemli dönüm noktalarından birisi 2015 yılında Yusuf henüz 18'indeyken yaşanır. Dünya Liseler Arası Futbol Şampiyonası'nda dünya şampiyonu olan Erdoğdu Lisesi takımının kaptanlığını yapar Yusuf. Ancak bu durumun avantajları kadar dezavantajları da vardır. 2003 yılında aynı başarıyı yakalamış olan Trabzon Lisesi kadrosundan Trabzonspor'a ve A milli takıma üst düzey hizmet vermiş olan bir oyuncu çıkmamıştır. Ama Yusuf Yazıcı ne kadar farklı bir çocuk olduğunu, ayakları yere basan akıllı ve bilinçli bir birey olduğunu ve vizyonunu kendisine uzatılan ilk mikrofona verdiği yanıtlarla belli eder.
Yani çok gurur verici bir durum. Ne bileyim yani. Çok.
Peki bundan sonrası için hedefler ne? 2003'te de yine sizin Trabzon'dan bir şampiyon çıktı. Ama çok fazla profesyonel oyuncu çıkmadı oradan. Sizin hedefler neler?
Bizim hedef o yapılanlardan daha iyi olacağız. Ya daha üst seviyelere hedeflerimiz çok büyük. Kendimizi geliştirip daha üst Avrupa'da futbol oynamayı istiyoruz. Hedeflerimiz büyük yani. Bunları söylemek istiyorum.
8 yaşında takıma katılıp 18'ine gelmeden bir dünya şampiyonluğu yaşamayı başaran Yusuf'un hayali bellidir. Trabzonspor A takımı formasını giymek. Ve Yusuf turnuvadan birkaç ay sonra ilk büyük hayalini gerçekleştirir ve Trabzonspor'la profesyonel sözleşme imzalar. Artık sırada daha büyük hayaller vardır.
Ama her ne kadar ulaşılmış bir hedef gibi gözükse de aslında Trabzonspor ile profesyonel sözleşme imzalamak altyapıdan yetişen birçok oyuncu için oldukça büyük bir mücadeleyi ve genellikle hüsranla neticelenen bir hikayeyi beraberinde getirir. Uzun yıllar süren altyapı geçmişinden sonra profesyonel sözleşme imzalayan birçok oyuncu yapılan hazırlık kamplarının veya A takımda 1-2 maçta sembolik olarak forma şansı bulmalarının akabinde diğer Anadolu takımlarına kiralanmaya ve gönderilmeye başlanır. Bu oyuncuların da neredeyse tamamına yakınının yolu bir daha Trabzonspor'la kesişmez. Yani Trabzonspor altyapısından yetişen çocukların aslında büyük imtihanları A takıma çıktıktan sonra başlar. Yusuf da profesyonel kontratının üzerinden çok zaman geçmeden hem Türkiye Kupası'nda hem de lig maçlarında bahsedilen şansları bulur. Hatta ilk sezonunda ligde Rizespor maçında 2 gol birden atarak hem kariyerinin ilk lig gollerine ulaşır hem de o yıl ligin gol atan en genç oyuncusu olma unvanını kazanır. Ama yine de Trabzonspor kariyerinin devamı hiç de arzuladığı gibi ilerlemez. Yüksek maliyetlerle takıma getirilmiş oyuncuların arasında forma şansı bulamayan Yusuf, A takımdaki ikinci sezonuna girerken sezon öncesi kampında forma yarışını galip bitiremez. Ve o sezon Trabzonspor için oldukça kötü başlar. Trabzonspor ligin ilk yarısında sadece 5 galibiyet almayı başarır ama bütün bu kötü performansa rağmen Yusuf Yazıcı bu kadronun bir parçası olarak görülmez. Devre arası kampında Yusuf için nicelerinin yaşadığı o altyapıdan yetişip A takımda forma bulamayınca gönderilen genç oyuncu olma hikayesi de yaklaşır. Samsunspor, Trabzonspor'un kapısını çalar. Teknik direktör Ersun Yanal, Yusuf'u kadroda düşünmediğini, oynayabileceği bir kulübe gitmesinin kendisi için daha iyi olabileceğini ifade eder. Tam da bu sırada Yusuf'un ve belki de Türk futbol tarihinin kaderini değiştiren o kriz yaşanır.
Mehmet Ekici İstanbul takımlarına olacak olan transferiyle ilgili yönetimle problemler yaşar ve kadro dışında bırakılır. Bu gelişmenin hemen üstüne de Matuş Bero sakatlık geçirerek kadro dışında kalır ve o mevkide Yusuf Yazıcı dışında sahaya çıkabilecek bir oyuncu kalmaz. Ve Yusuf son bir şans daha bulur. Sahadan uzak olduğu dönemde futbola küsmediğini, kendisini geliştirmeye çalıştığını ve hep hayalini kurduğu Trabzonspor formasını kolay kaybetmek istemediğini gösterdiği performansla ortaya koyar. Yusuf tam her şey bitti denirken bir anda küllerinden doğar ve ligin ikinci yarısında 6 gol ve 6 asist gerçekleştirir. Kendi çocuklarına karşı sevgisini de eleştirisini de en uçlarda yaşayan Trabzonspor taraftarı Yusuf'u bir anda takımın gelecekteki kaptan adayı ve bayrak adamı olarak görmeye başlarlar.
Yusuf'un durumu uzun zamandır A takıma direkt oynayan oyuncu vermeyen Trabzonspor altyapısı içinde umut olur. Yusuf tüm Trabzonspor altyapısının özgüveni olmaya başlar. Aslında Yusuf'un başarılı performansı ilerleyen dönemde Trabzonspor A takımına monte edilecek olan ve hala forma giymeye devam eden Abdülkadir Ömür, Abdülkadir Parmak, Uğurcan Çakır, Hüseyin Türkmen, Serkan Asan gibi oyuncuların kaderine de direkt olarak etki eder. Yusuf artık Trabzonspor altyapısından çıkıp takımın en önemli silahlarından birisi olan ve A milli takımda düzenli şekilde davet edilen bir oyuncu olmuştur. Tabi bu dönem aynı zamanda Yusuf'un Trabzonspor'daki rolünün taraftarın sevip desteklediği, hatalarını mazur gördüğü genç yeteneklikten takımın kaybettiği maçlardan sonra fatura kesmek için ilk sıraya koyduğu sorumlu oyuncuya evrildiği dönemdir. Yusuf her ne kadar başarılı performanslar ortaya koysa da yeni rolü için yaptıkları yeterli görülmemeye başlar ve saç şeklinden aslında onu özel kılan özgüvenine kadar her konuda hem Trabzon basınından hem de taraftarlardan eleştiri ve tepkiler alır. Ancak eğer futbolcu olamamış olsa Erdoğdularla birlikte tribünde olacağı kesin olan Yusuf, şehri çok iyi tanıyan birisi olarak gelen tepkileri de anlar ve büyük bir olgunlukla karşılar. Fatih Tekke, Gökdeniz gibi efsanelerin dahi zaman zaman yaşadıkları bu olumsuzluklar sürecini çok iyi yöneten Yusuf, 8 yaşından beri yaptığı en iyi şeyi yapar. Zorluklar karşısında vazgeçmez ve futbolunu geliştirmeye devam eder. Yeniden saha içi performansını arttıran Yusuf artık sadece Trabzonspor için değil, ülke futbolu için de önemli bir figür olur. Tüm spor basını onu ve onun ardından gelmesi muhtemel diğer altyapı ürünlerini konuşur ve Türk futbolunun geleceğinin Yusuflar yaratmakta olduğu konusu epeyce gündem olur. Kendine olan güveni, güçlü imajı, her an çıkarabildiği özel şutları ve kilit pasları ile her geçen gün performansını arttıran Yusuf, bir yandan ilerideki Avrupa hayali için dil öğrenimi başta olmak üzere çeşitli kişisel gelişim eğitimleri alır, bir yandan da sosyal yardım kampanyalarına yardımlar sağlar. Altyapıda oynayan çocuklara olan destekleriyle örnek bir karakter olma yolunda da her gün kendisini ilerletir. 2018-2019 sezonu altyapıda abilik ve arkadaşlık ettiği Abdülkadir Ömür'ün, Uğurcan Çakır'ın, Abdülkadir Parmak'ın, Hüseyin Türkmen'in de takıma katılmasıyla beraber Yusuf ve arkadaşlarının popülerliğinin iyiden iyiye arttığı bir yıl olur. Artık taraflı tarafsız herkes maçları takip etmekte ve en çok da onların performanslarını ilgiyle izlemektedir. Aynı sezonun sonuna doğru Şükrü Saracoğlu'nda oynanan Fenerbahçe maçında arkadaşı Abdülkadir Ömür'ün pasıyla golü bulan Yusuf, yıllar sonra gelecek olan Saracoğlu galibiyeti son dakika golüyle gitmiş olsa da maç sonu röportajında şunu söyler: "Skor için üzgünüm ama ben bugün babamın hayalini gerçekleştirdim."
Aslında herkes Yusuf'un babasının ve Yusuf'un en büyük hayalinin Trabzonspor şampiyonluğu yaşamak olduğunu bilse de Yusuf'un bu röportajı aslında bir şeyleri anlatmaktadır. Yusuf, Trabzonspor'la şampiyonluk yaşama hayalini çok sevdiği arkadaşlarına devreder ve ileride yeniden geri dönmek üzere bir diğer büyük hayali olan Avrupa'da oynamanın peşine düşer. Türkiye Ligi'nin marka değeri düşük. Arda Turan bile Atletico Madrid'e 12 milyon euroya transfer oldu. Kim neden Trabzonspor'un oyuncusuna birkaç milyon eurodan fazlasını verir ki algısını kırarak 17,5 milyon euro bedeliyle Fransa'nın Lille takımına transfer olur. Böylelikle Türk takımlarının finansal sorunlarla boğuştuğu 2019-2020 sezonu öncesi hem kulübü Trabzonspor'a can suyu olur hem de yapılan anlaşma gereği halen daha Trabzonspor için bir gelir opsiyonu olarak Lille forması giymek üzere yola çıkar. Ve Yusuf'un 97 numaralı Trabzonspor forması kendisinin geri dönüşüne kadar Trabzonspor Müzesi'ne kaldırılır. Yusuf'un hikayesi artık çok daha büyük bir meydan okumaya dönüşmüştür. Yusuf hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Türkiye'den çok daha kaliteli bir futbol oynanan Fransa Ligi'nde oynayacaktır. Aynı zamanda Trabzon şehri dışında hiçbir yerde yaşamamış biri olarak bambaşka bir kültüre ve yaşam tarzına adapte olmak durumundadır. Ama Yusuf ne kadar farklı olduğunu daha kendisinin basına tanıtıldığı transfer lansmanında ortaya koyar. Daha önce Avrupa'ya transfer olan Türk oyuncularının hiçbirinin yapmadığı bir şey yapar, basın toplantısında Fransızca konuşarak herkesi şaşırtır. Toplantı sırasında kendisine yöneltilen Lille'i daha önce tanıyor muydun sorusuna hayatını, hırsını, hayallerini ve başarısını özetleyen şu cümleyle yanıt verir. Birkaç sene öncesinde oynanan Trabzonspor Lille Şampiyonlar Ligi maçında top toplayıcıydım. Tabii ki Lille'i tanıyorum. Yaptığı iddialı ve güçlü girişe rağmen Yusuf'un Lille kariyeri çok da istediği gibi başlamaz. Yeni bir lig ve futbol düzenine alışmaya çalışırken aynı zamanda Bamba ve Ikone gibi iki tane üst düzey oyuncu ile rekabet halindedir. Yine de ilk sezonunda 20'nin üzerinde maçta forma bulan Yusuf yalnızca bir gol katkısı verebilir. Bir de takımının 5-1 mağlup olduğu bir maçın son dakikalarında işlerin yolunda gitmeyişine isyan eden hırslı yapısı Yusuf'un gereksiz yere çapraz bağlarını koparmasına sebep olur. 2020 Avrupa Şampiyonası öncesi milli takımın en önemli silahlarından biri olan Yusuf'un bu uzun süreli sakatlığı hem Avrupa Şampiyonası'nı kaçırmasına hem de zaten pek yolunda gitmeyen Lille kariyerinin baltalanmasına yol açacaktır. Ama dünya geneli yaşanan Covid-19 salgını sebebiyle futbola bu dönem ara verilir ve Avrupa Şampiyonası bir yıl sonraya ertelenir.
Bu durum Yusuf için sakatlığını futbolun oynanmadığı bir dönemde atlatma ve geri dönme imkanı sağlar ve Yusuf böyle durumlarda her zaman yaptığı gibi eline geçen şansı fevkalade iyi kullanır. İşini şansa bırakmaz ve yaşadığı sakatlıkla ilgili en profesyonel iyileşme sürecini nasıl geçirebileceğini araştırır. Tedavisinin ilk bölümünü Roma'da konunun uzmanı İtalyan Profesör Doktor Mariani ile gerçekleştirir. Aylar boyunca bir hastane odasında kalan Yusuf, ayağa kalkabildiği ve toplu çalışmalara başlayabileceği ilk andan itibaren Türkiye'ye fizyoterapistler ile form tutma antrenmanları yapmak üzere gelir. Son olarak da birkaç ay boyunca Belçika'da dünyaca ünlü sporcuların çalıştığı Move to Cure ekibiyle birlikte uyuduğu uykudan şutlarına, paslarına, dar alan manevralarına kadar eğitimler aldığı bir dönem geçirir. 2020-2021 sezonu başında Lille döndüğünde sakatlanmadan önceki halinden çok daha iyidir ve hocası ona önce formayı sonra çok da zaman geçmeden saha içinde serbest bir rolde oynama imkanını verir. Yusuf da kendisine tanınan bu imkana çok geçmeden geri dönüşü sağlar. Avrupa Ligi grup maçlarında Sparta Prag deplasmanında attığı 3 golle dikkatleri üzerine çeken Yusuf, bir diğer Avrupa Ligi grup maçında San Siro'da Milan deplasmanında bir hat-trick daha yaparak bir anda dünyada en çok konuşulan oyuncu haline gelir. Hali hazırda Avrupa Ligi'nin gol kralı durumunda olan Yusuf, sezonun şimdiye kadar oynanan bölümünde 6 maçta 9 gol 2 asist yapmayı başarır. Yusuf Yazıcı'nın Çaykara dağlarında ve Erdoğdu sokaklarında çok ufak yaşlarda başlayan, hem ailesinin maddi olarak daha iyi bir hayat yaşamasını sağlamasına, hem Trabzonspor altyapısı hem de ülke genelindeki genç oyuncuların örnek aldığı bir oyuncu haline gelmesine, hem Türk milli takımının en önemli seçeneklerinden, en güçlü hücum oyuncularından birisi haline gelmesine, hem de adını Avrupa Liglerinin en üstüne yazmasına vesile olan hikayesini anlatmaya çalıştık. Tüm bunları başaran Yusuf şu an sadece 23 yaşında ve önünde bu hikayeyi Avrupa'da lig şampiyonlukları, Avrupa Kupası şampiyonlukları ve en sonunda geri dönüp Trabzonspor şampiyonlukları ile noktalamak için yeterli zamanı ve fırsatı var. Bundan sonrası hayatın Yusuf'a ne gibi seçenekler sunacağı ve yazıcının kendi hikayesini nasıl yazmaya devam edeceği ile alakalı. Kesin olan şey şu ki dünyada tek bir Trabzonspor taraftarı kaldığı sürece o bu yolu yalnız yürümeyecek.
Geceleri uyumadan önce hani tam kafamı yastığa koyarken hani düşündüklerim şunlar. Ya buradan artık hani gitmek istiyorum değil. Hani ben ülkemi temsil etmek istiyorum. Bunu düşünüyorum ya. Gideyim orada Şampiyonlar Ligi oynayayım. Hani iyi bir performans göstereyim. Trabzonlar benimle gurur duysun. Ülkem benimle gurur duysun. O güzel bayrağımı en iyi şekilde temsil edeyim. Uyumadan önce bunları düşünüyorum ki hani insan ne düşünürse o olur ya. Ben de bunları düşünüyorum.